Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni haber ve görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Yıllardır beklenen Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir partnerliği Eşref Rüya'da gerçekleşiyor. Yapımını Tims Bey'in yaptığı, yapımcılığını Timur Savcı ve Burak Sağyaşar'ın üstlendiği, yönetmen koltuğunda Uluç Bayraktar'ın oturduğu, yeni yılda Kanal D ekranında izleyicisiyle buluşmaya hazırlanan Eşref Rüya dizisinin başrol kadın oyuncusu Demet Özdemir oldu. Yıllardır izleyici anketlerinde partner olarak görmeyi bekledikleri isimlerin başında gelen Çağatay Ulusoy ve Demet Özdemir ikilisi nihayet buluşuyor. Çağatay Ulusoy dizide gözü kara, gücü, parası ve her şeyi olan ama ismini bilmediği bir aşkın esiri Eşref'i canlandırırken Demet Özdemir ise rüyadan sonra Eşref'in kalbini attıran genç müzisyen Nisan rolüyle izleyiciyle buluşacak. Demet Özdemir ve Çağatay Ulusoy'u buluşturan derinlikli hikayesiyle de dikkatleri üzerine çeken Eşref Rüya Ocak sonunda sete çıkıyor. Herkes dizini dört gözle bekliyor. Bakalım beklenen etkileşimi alabilecek mi? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Yepyeni haber ve bilgiler anında kanalımda yayınlanıyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.